Bitmiş Birinci Dünya Savaşı, sarılmış Anadolu, dayatılmış Mondros, imzalanmış Sevr Antlaşması. Vurulmuş sırtından hasta adam büsbütün, can vermesini bekliyor yedi düvel akarak salyaları. Bu böyle olmazdı, dayanılmazdı. Esaretin zincirleri kırılacaktı. Ve işte o gün Samsun semalarından kanatlandı kan ağlayan yüreklerin ışığı, umudun sarışın kartalı. Sene bin dokuz yüz on dokuz, aylardan Mayıs'tı. Kıyameti koptu istiklalin. Tek yürek, tek bilek kenetlendi. Aydınlığa yürüyecekti istikbalim. Gayrısı yalandı. Küsler barıştı, yürekler helallaştı. Yemin yemine karıştı. Kadın erkek, yaşlı genç, kelamı kadime el bastı. Bir Mehmet'im on bin Mehmet'ti o gün. Bir Ayşem bin yırtıcı kaplandı. Karadeniz gibi şahlanıp şahlanıp açtı küffar tabyalarını, dağları yerinden oynattı. Yoklukla, yoksullukla, lakin imanla, lakin peygamber ocağının ihtişamıyla otuz Ağustos'u gösterirken bin dokuz yüz yirmi iki takviminin yaprakları, kan köpüren Sakarya'dan İzmir'e dek kattı önüne yedi düvelin kuklalarını, tarihin en yüce destanını yazdı. Ve bugün, sene iki bin on üç, Ağustos'un otuzu, kapımızda değiller, içimizdeler artık ne yazık, Sevr'in kuyruk acılıları ve onların kapı kulu uşakları.
Hiç kimseler yeltenmesin, düşlenmesin, heveslenmesin, boş umutlarla doldurmasın kursağını. Ey aziz milletim, uyan, uyan da hatırla şehidi şühedanı, hatırla atanı, hatırla toprağını, bayrağını, sancağını. Biliyorum, gerekirse yeniden doksan yıl öncesi gibi tek el, tek yürek, tek vücut olacağını. Ey milletim, şimdi birleşmek ve birleştirmek zamanı aklını, izanını. Şimdi dimdik geçip karşısına hıyanetin yüzüne çarpmak zamanıdır andını. Bir değil, bin kez daha yazarız gerekirse dağlara, taşlara, göklere, sulara yeni baştan Dumlupınar'ı, Sakarya'yı ve bütün bir otuz Ağustos destanını. Nurlarda yat Gazi Paşam. Seni bu vatana vesile eden Allah'a yemin olsun ki mahşere dek bizimdir bu vatan. Velev ki tükene kanımızın son damlası. Ceyda Görk.